Sizlere afiyet olsun diyelim. Kuru meyveli bulgurlu tavuk dolmamız içinse kullanmış olduğumuz malzememiz 1 adet bütün tavuğumuz, 2 su bardağı kadar bulgurumuz, 1 adet kuru soğanımız, 2 adet biberimiz, 3 yemek kaşığı kadar zeytinyağımız, 50 gram kadar kuru üzüm, 50 gram kadar kuş üzümümüz, 1 çay kaşığı kadar tuz, pul biberimiz, nanemiz, kırmızı toz biberimiz, bir tutam maydanoz kullanıyoruz. 1 adet bütün tavuk, 2 su bardağı kadar bulgurumuz, 1 adet kuru soğanımız, 2 adet biberimiz, ondan sonra 1 yemek kaşığı kadar 50 gram kadar kuru üzümümüz, 3 yemek kaşığı kadar kuş üzümü kullanıyoruz. Tabii az ve fazla da kullanabiliriz. Ondan sonra 1 çay kaşığı kadar tuz, pul biberimiz, nanemiz ve kırmızı toz biberimiz, bir tutam maydanoz kullanıyoruz. 1 adet bütün tavuğumuz, 2 su bardağı kadar bulgurumuz, 1 adet kuru soğanımız, 2 adet biberimiz, 3 yemek kaşığı kadar zeytinyağımız, 50 gram kadar kuru üzüm, ondan sonra 3 yemek kaşığı kadar kuş üzümümüz, 1 çay kaşığı kadar tuz, pul biberimiz, nanemiz, ondan sonra kırmızı toz biberimiz, bir tutam maydanoz kullanıyoruz. Tenceremize yağımızı döktük, soğanımızı doğradık, içine ilave ettik. Soğanımızı iyice bir kavurduk. Ve soğanımızı iyice bir kavurduktan sonra tekrardan içine bulgurumuzu ilave ettik. Bulgurumuzu kavurmaya devam ettik. Ve bulgurumuzu iyice bir kavuruyoruz. Ondan sonra sırasıyla içine tekrardan biberimizi, meyvemizi, kuru meyvemizi, ondan sonra baharatımızı ilave ediyoruz ve suyumuzu içine döküyoruz. Suyumuzu bir 5 dakika bir çekiyoruz. Suyunu iyice bir çektikten sonra içine biraz da maydanozumuzu ilave ettik. Onunla beraber karıştırdık ve tavuğumuzu içine dolduruyoruz. Tavuğumuzu içine doldurduktan sonra kapağını kapatıyoruz. Ayrı bir kapta yağımızı, baharatlarımızı karıştırdık. Onu da üzerine döktük ve fırına gönderdik. Fırında iyice bir pişiyor ve piştikten sonra afiyet yiyeceğiniz lezzetli ve sağlam bir kaşık. Güzelce bir şekilde bir sunumumuzu yapalım. Oo.